Biliyorum, birçoğunuz çocuğunuza İngilizce öğretmek istiyorsunuz. Ama en büyük endişeniz şu: Ya benim İngilizcem yeterli değilse, ya yanlış bir şey öğretirsem? Bu endişeyi o kadar sık duyuyorum ki. Ama bugün size harika bir haberim var. Çocuğunuzun İngilizce yolculuğuna rehberlik etmek için akıcı bir şekilde İngilizce konuşmanıza hiç gerek yok. Önemli olan mükemmel olmak değil, birlikte keyifli bir başlangıç yapmaktır. İşte ilk ve en kolay yöntem. Günlük hayatı seslendirin. Mutfakta yemek yaparken "This is an apple" veya banyoda "Let's wash our hands" gibi basit tekrarlayan cümleler kurun. Amaç kelimeleri günlük nesnelerle ve eylemlerle ilişkilendirmektir. İkinci yöntemimiz müzik. Heads, Shoulders, Knees and Toes gibi basit çocuk şarkıları hem çok eğlencelidir hem de kelimeleri ve doğru telaffuzu doğal bir şekilde öğretir. Birlikte söyleyin, hareketlerini yapın ve bol bol gülün. Ve üçüncü yöntem resimli kitaplar. Kelimeleri okuyamasanız bile resimler size hikayeyi anlatır. Sadece resimleri gösterip "Look, a big bear" veya "What a beautiful flower" demeniz bile harika bir başlangıçtır. Gördüğünüz gibi ihtiyacınız olan tek şey mükemmel bir İngilizce değil. Sadece biraz cesaret ve istek. Unutmayın, bu bir ders değil, çocuğunuzla paylaştığınız özel bir macera. Bu gibi daha fazla pratik ipucu için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.